Bacak damar tıkanıklıklarında birçok tedavi seçeneği var. Aslında burada primer e, doktor kalp damar cerrahisi. Kalp damar cerrahisi öncelikle durumun e, ameliyatla mı yoksa anjiyo ile mi e, çözüleceğine karar veriyor. Bu işlemi yaparken multidisipliner bir yaklaşım söz konusu. Yani bu multidisipliner yaklaşım içerisinde bir kalp damar cerrahı ve de bir girişimsel radyoloji uzmanı olmalı. Girişimsel radyoloji uzmanının buradaki en önemli faydası ilk yapılan incelemelerde, yani anjiyolarda ya da tomografik anjiyolardaki bacak damarlarındaki darlıkların yüzdelerinin ve bacağın kurtarılabilir, kurtarılamaz veya ne şartlarda tedavi edilebilir olduğuna karar verme durumu. Bu durum sonrasında hasta eğer anjiyo salonuna alınıp anjiyoda bu damarı açma işlemi uygulanacaksa yine orada da girişimsel radyoloji uzmanı işleyişin hem gidişatıyla ilgili hem de işlemin kendisiyle ilgili birçok faydası var. Bu fayda içerisinde özellikle işlemin yapılış sırasında ultrasonografinin de anjiyonun yanında kullanıldığı durumlarda ön plana çıkıyor. Çünkü işlem sırasında ultrasonografiyi ve anjiyoyu kullanan doktor olarak girişimsel radyoloji uzmanı hastanın nasıl bir tedavi yapılacağına karar veriyor. Peki işlemi tek başına girişimsel radyoloji uzmanı yapabilir mi? Tabii ki yapabilir. Kalp damar cerrahı eğer ultrasonografi ve anjiyo konusunda tecrübeli ise tek başına kalp damar cerrahı da ya da girişimsel bir kardiyoloji uzmanı da bu işlemleri yapabilir mi? Tabii ki yapabilir. Burada yan etki tarafına baktığımız zaman, yani oluşan komplikasyon durumlarına baktığımız zaman, eğer damarda yırtılma, delinme gibi bir durum olduğu zaman bu durumun fark edilmesi yine girişimsel radyoloji uzmanı tarafından ultrason işlemi ile ortaya çıkarabildiği için komplikasyonun yönetilmesinde de girişimsel radyoloji uzmanı ön plana çıkarken, eğer ki geri dönülemez durumlar ortaya çıkıyorsa ve hasta işlem sırasında damar yırtığı ortaya çıkıp bu damarın dikilmesi gerekiyorsa o zaman da kalp damar cerrahının bu işe el atıp hastanın ameliyathane şartlarında durumunun düzeltilmesi, işlemin ameliyata dönmesi gerekebiliyor. Tabii bu işler hemen çok hızlı bir şekilde bu kadar komplikasyonlar görülmüyor, bu kadar yan etkiler görülmüyor ama herhangi bir ters gitme durumunda hem girişimsel radyoloji uzmanının hem de kalp damar uzmanının orada beraber bulunup multidisipliner bir şekilde bu tedaviye yaklaşmasında fayda olduğunu düşünüyorum.